Bağışıklık sistemi nedir? Virüs veya bakteriler insan vücuduna girdiğinde onları yenen ve yok eden sisteme bağışıklık sistemi denir. Diğer bir deyişle zararlı bakterilerin vücudu ele geçirmesini engeller. Bağışıklık sistemini destekleyen gıda takviyeleri ne işe yarar? Bağışıklık hücrelerini artırarak vücudumuza giren zararlı dış etkenleri veya anormal şekilde değişime uğrayan hücreleri bulur ve onları imha eder. Alerji gibi istenmeyen bağışıklık tepkilerini azaltarak sağlıklı bir yaşam sürmemizi sağlar. Bağışıklık sisteminin yardımcısı Atomy Hemohim. Atomy Hemohim, Güney Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü'nün ulusal bir projesidir. 8 yıllık araştırma ve geliştirmelerden sonra Atomy Hemohim, Gıda ve İlaç Güvenliği Bakanlığı tarafından bağışıklık fonksiyonunu iyileştirdiği kanıtlanmış işlevsel bir besindir. 4 yerli patent tescili ve 3 yabancı patent tesciline sahiptir. Atomy Enerji Araştırma Enstitüsü'nün 8 yıllık ulusal projesi ve bu proje bağışıklık fonksiyonu geliştiren gıda takviyesinde bir numaraya yerleşti. Hemohim, Angelica gigas, Jackson ve Panea lactiflora bitkilerinden biyolojik mühendislik tekniği ve radyasyon teknolojisi ile geliştirilmiş özel bağışıklık fonksiyonuna sahip bitkisel bir karışımdır. Peki Atomy Hemohim'i kimler kullanmalı? Fiziksel güç için spor yapanlar, fiziksel yorgunluk için ev hanımları, iş yemeği, mesai yorgunluğu için çalışanlar, güç takviyesi için öğrenciler, enerji yenilenmesi için yaşlılar kullanabilir.